Merhaba arkadaşlar, bugün ee, yeni bir bölümden karşınızdayım. Geçenki videonun devamı bu arada.
Bir düşman kaldı.
Solda sola.
Hop!
Adamsınız.
Sen nereye?
Ee, yani şey, geçen videoda biliyorsunuz Reyna ile bela atmıştık.
Boya. Yükler. Tamam. Fren.
O videonun devamı bu. İki part yapmak istedim. Ayrıca çektiğim çileleri görürsünüz. Bunların karşılığı olarak bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya devam edelim.
Reyna, sana bir soru sorabilir miyim?
Soramazsın.
Tamam.
Sor hadi sor, merak ettim.
Yok abi. Üzdün, üzdün şu an sen beni.
Çekilin yolumdan.
Oha, kolsuzluğunu tuttu.
Spike yerleştirildi.
Yok yok, sorun yok. Ben seni çok seviyorum hala.
Ne sorunu?
Burası. Burası.
Eğiminin olmaması bir sorun değil. Ben seni hala çok seviyorum.
Aim'im yok değil, çok sekti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix hadi. Hadi Phoenix. Destek mi verelim oğlum, ne yapalım? Harbi bela atacak. <laughs> Gitme oğlum, patladı patladı, gitme. Gitme. Bot bu ya. Neyse.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Ne diyorsun oğlum sen?
Hadi hadi hadi.
Phoenix yaş kaç? beş mi? üç mü? dokuz mu? on. Tahmin edeyim yedi. Phoenix yaş kaç?
Hızlı hızlı.
Şurayı biraz açayım ya. Üzüldüm.
Tamam tamam.
Yo, yemezler. Yo. Ho, C'deler.
Ben izle abi.
Abi ben niye bunun takımlarının ortalarına çıkıyorum hep?
İzle.
İzliyorum. Hadi yaparsın sen.
Spike yerleştirildi.
Na- Nereye gidiyorsun? O şansa mıydı?
Eğil. Ultim hazır.
Ah be.
Hile bu ya.
Yok yok, jet hile değil de onu boş anında yakalaman lazım.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Öldürmek için.
F beşe bassanıza F beş.
Şimdi hayır.
F beş basın F beş.
Hayır.
Bassanıza lan.
Ya neden?
Saldıranlar kazandı.
Reyna sevgili olmadık diye böyle oldu. Reyna lütfen sevgilim ol.
Neden pes ettiniz?
Reyna lütfen sevgilim ol. Reyna lütfen sevgilim ol. Reyna lütfen sevgilim ol.
Neden pes ettiniz? Neden? Arkadaşlar ne çilelerle uğraştım görüyorsunuz ya. Bunun karşılığı olarak bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.